Yine çekeyim. Zor işler beni bulur abi. <laughs>
He.
Şöyle ben başlattım abi.
Tabii tabii Erol.
Sadece beni gösterirsen.
Tabii Erol.
Samsun'dan selamlar diyeyim. Yine niye gelmedin diyen abiler olacaklar. Ne dar vakitte. Bismillahirrahmanirrahim. Aman dikkat et abi. Abi cihazımızı kurduk, çubuklarımızı taktık. Kırmızı sol, siyah bunda çok fark etmiyor. Önceki sistemlerimde fark ediyordu. Yine de deneme. Altın modunda başlıyor cihazımız. Bismillahirrahmanirrahim. Şu üçgene benzeyen işaret var ya abi.
Evet.
Bak şu da üçgen oluşmuş ama önü bu tarafa açılmış. Önü bu tarafa açılmış. Yine de şuralara bir yoklanması lazım. Dedektörü tuttunuz mu buraya?
Yok.
Şu yeşermeler falan var ya abi. Ya boşluk oluşmuştur. Şu tarafa bir bakacağız abi. Çarpıyor aynen abi. Burada. Şimdi kapatayım abi. Şimdi bak ne yaptı? O tarafa yönlendirdi ya. Benim bu tarafla işim bitti. Burayı eledim. Kaymadan düşek abi.
Tamam. Burası biraz yokuş, dikkat et.
Şuradan kayadan kayarım büyük ihtimal.
Evet. Şöyle elimi tut istersen bir yandan.
Abi sen de kayma. Ver abi ben tutayım onu. Ver onu da ver abi. Dikkatli bir şekilde. Yine abi. Aman abi.
Cem abi dikkat et.
Tamam abi, sıkıntı yok. Ver abi. Tut, tut abi, elimi tut. Düşersek de beraber düşeriz. Gel abi.
Abi tamam biraz.
Hani şuradan şeyler de yap, yapışma abi. Karışık bak. Yani burada aynı dere bak, şu kesme taşı gibi durmuş.
Aynen.
Evet. Şurada devam edeyim abi.
Yarım saate arayayım işte.
Yani şura bir resmen ölü abi bak. Kendiniz indiniz, beni bıraktınız burada. Ben abi daha geçeyim. Şurada bir sinyalimiz var abi.
Çantayı getirelim mi?
Buyur abi.
Çantayı getirelim mi?
Olur abi. Çok küçük abi. Bir konuşabilir abi.
Tabii sıkıntı yok abicim.
Sıkıntı yok abi. Gel bak. Maşallah şey dört yüz elliye yakın videomuz.
Maşallah.
Kapattığım da vardır elli altmış tane. Çok küçükten azıcık büyük gibi.
Az bir şey var yani Erhan Usta.
Az abi. Belki dönem yemiştir.
Kesinlikle.
Kalmıştır. Biraz da boşluğu aldım şimdi abi. Hep tuttuğum zaman boşluğun şekline gider abi. Bu taraftan beri geliyor abi boşluk. Tünel şeklinde. Şu iki ara tünel abi. Tam şuranın gidiyorum abi. Şura arada bir çarpıyor ya şeyi. Şurası önemli abi.
Aşağıdan yukarıya doğru.
Aşağıdan. Nasılmış? Geliyor. Biraz benim dikkatimi çekiyor abi şuralara. Yani bir horasanla kapatılmış gibi abi.
Evet Erhan Usta.
Abi şu genişlikte burada bir oda var.
Evet. Ama az bir şey var diyorsun Erhan Usta.
Abi bir malzeme var abi burada. G P R'i kuralım, çekip alalım dersen alalım abi.
Yo, az bir şeyse sadece çubukla da metresini şey yapabiliriz Erhan Usta.
Hani G P R verecek mi, vermeyecek mi?
Ha isterseniz kuralım Erhan Usta. Vallahi Erhan'ım sendeyiz yani.
Ama gideceğimiz çok yer varsa. Abi oradan bu kadar. Kaç metre gelir? bir, iki, üç,
dört metre anca.
Dört.
dört metre.
Vallahi dört metre abi şurası işte.
Heh. dört metre falan. Şunu bir vereyim abi sana. Bizden geldik ya abi. Şimdi bir de alıcı gözüyle bakacağız. Şurada ne var diye değil mi abi?
Evet.
Şuradan şu istikamet verdin değil mi abi? Şu iki araya.
Evet abi.
<clears throat> Abi de temizliyor sağ olsun. Aşağıya denk geliyor. Abi söz uçar yazık alır hesabı videolarımız. <laughs> Şöyle o da tam bu araya denk geliyor. Tam nereydi abi oradan bakınca? Öyle geliyorsa şurası o zaman.
Ha bu yığmaz yani.
O zaman burası abi. Şunu, şunu çekme şansın var mı onun abi?
Ne bunu?
He. Yok bakayım. Aman pardon abi düşüyor. Birkaç tane bir çek abi şöyle istersen.
Alalım abi kayaları diyorum.
Buyur abi.
Kayaları diyorum.
Bak şu farklı. O farklı. Bak şu da farklı, gördün mü abi? Üstteki şu. Şura aynı şey gibi zaten. Sıva gibi, örü gibi. Buradan oraya abi büyük ihtimal. Şurada bir delik mi var abi? Şeyden çökmüş olan delik o zaman. Yani şu aradan oraya bir giriş var abi.
Bunlar zaten örme belli baksana.
Hı hı.
Örme olduğu belli yani.
Evet.
Örme olduğu belli.
Buradan oraya giriş var abi. Şuralarda malzeme yok. Dönem yemiştir.
Oradan mezar buldular zaten iki tane yukarıda.
Hmm.
Ama çok eskiden mezar buldular iki tane.
Çok eskiden buldular onu yolun kenarında.
Evet.
Ama şey bir şey çıkmadı içinden.
Bir şey çıkmadı orada.
İşte dönem soygunu yemiştir abi. Tamam, kapatayım videoyu.